Oysa kimi zaman rahatlığa ve güvenliğe öyle bir saplanıp kalırız ki meydan okumalara karşılık vermek istemeyiz. Ancak böylesi bir kayıtsızlık zamanla sıkıcı hale gelir. Ve uzun vadede hayatın özüne zarar verir. Bugün önemli bir gün. Bugünün benim için <sighs> cümle kuramıyorum. Çünkü henüz cümlelerim yüklenmedi. Yani kullanabileceğim cümleler yüklenme aşamasında. Bir dakika. Bugün benim için önemli bir gün. Çünkü yarın bir mülakata gireceğim ve bir mülakat hazırlığı yapmam gerekiyor. Firmayı araştırmam gerekiyor, hangi işlerle ilgilendiklerine bakmam gerekiyor ve kendimle ilgili anlatabileceğim şeyleri özetlemem gerekiyor ve bir hazırlık sürecini yapmam gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bu benim ilk mülakatım ve ilk mülakat her zaman çok heyecan verici olur ve telaşlı olur bence. Olabildiğince kendim olmaya çalışacağım çünkü kendim olursam bir sorun yaşayacağımı sanmıyorum. Ama kendim olamayacağımı düşünüyorum çünkü bahsettiğim gibi bu benim ilk mülakatım. Normalde tam olarak termos götürmelik bir gün. 3 gündür kafeye gidip termosla kahve içtiğim için haksızlık ettiğimi düşünüyorum. Böyle bazen onlardan alıyorum, bazen kendim götürüyorum. Bu görmüş olduğunuz ayakkabıları ben dün yıkadım. Fakat istediğim performansı görmedim ya. Bu uçlarındaki siyahlıklar gitmiyor. Daha önce şunu kullandım. Bu da işe yaramadı. Tavsiyesi olan varsa bu süet bir dış yapıya sahip uygulamak isterim ama ayakkabının da anasını... Oto yıkamaya gidiyoruz adamla kavga etmeye. Ama sen sakin ol, tamam, ben şey yapacağım.
Kona Mozlus.
İlk ben... Hayır.
Ben sana bırakıyorum ben.
Sakin, hayır. Heh, tamam.
Karışmıyorum ben.
<laughs> Tamam.
Konuşamam. Ben yorum atacağım. Ben sadece yorum
Zaten adamın yorumları çok kötüydü. Arabayı verdik ama... Oto yıkama burası.
Araba şey.
Araba gerçekten bu sefer görükledi.
Gelen araba.
<laughs> 70 lira ödedik arkadaşlar araba yıkamaya. Oğlum çok iyi lan.
Gayet iyi.
Daha ne yapsın? Şu dip Adam kötü yorumlar hak etmiyor arkadaşlar.
Harbi mi?
Belki de bize yapmadı yapacağını.
Ama telefonda çok başkaydı. Yüz yüze çok başka yani.
Adam da ne yapsın insanlarla uğraşmaktan.
Aynen öyle. Evet.
Yaklaşık 10 dakika sonra ilk mülakatıma gireceğim. Bu stresin beni değiştireceğinden ve rahat olamamamdan korkuyorum ve bu beni birazcık panik duruma sokuyor. Göreceğiz. Kendine gel. Kendine gel. İlk kez bir insan karşısında konuşmuyorsun. Daha önce yapmamış olsam bile ne yani, anladın mı? Ne? Onlar da bir insan, sen de bir insansın. Soru soracaklar, cevap vereceksin. Dünyanın sonu değil. <laughs> Yapamayacağım galiba. Gayet iyiyim. Gayet iyiyim. Kendine gel ve kendine güven.
Arkadaş para çekmeyi unutmuş. Gittik oraya. Bankamatiğe yürüdük bu tarafa. Bir daha gittik aldık arabayı falan.
Oo. Abi oto yıkama Ben Sefa Chris olarak tanıyanlardan.
Adam arabayı vermedi falan.
Biz evet yabancı olarak tanımıştı beni. Yabancı şakası yapmıştık.
Yeah.
Bu ne abi?
Berry.
Böğürtlenli çilekli bir şey ama adı
Berry.
Güzel mi?
güzel, başarılı.
Abi rengi çok güzel gözüküyor bu arada.
Buzları vardı eridi.
Deneyim mi bak? Hafif, çok hafif.
Çok yumuşak. Aynen öyle. Ve doğal kanka muhtemelen. Şurupsuz, aromasız şeydi yani.
Aynen.
Ben ne içtim ya? Ha, Irish coffee içtik biz.
Irish içtik.
Aynen.
Ayrı iş.
Özel istek üzerine. Americano'dan vazgeçtik bu hafta.
Irish.
Mekan değiştirdik.
Buraya gelmek için zorlu yollardan.
Abi koltuk. Harbiden ya. Mekan değiştirdik dedim ya. Koltuğa oturalım diye mekan değiştirdik ya. Bu kadar da rahatımıza düşkün.
Bu kadar da düşkünüz yani.
Harbiden. Baksana sandalyede oturuyor. <laughs>
<laughs> Enes bisiklette oturur.
Ben ayaktayım.
Bisiklette oturur.
Bisikleti yanında her an gidecek hızlı.
Al kanka gidelim fark etmez.
Bize bak. Şuna bak. Rahatla bak şundaki.
Aga çok yoruldu. Yollar açtık Sefa, öyle söyleme. Bak.
İçinde ne var ya bunun?
Aynen o bahsettiği şeyden var.
Sallasana bir. Ha boncuk.
Maymuncuklar var diye Enes. Besliyorduk çocukken.
Bir de ben bakayım.
Güzel. Ben de.
Bir şeye çok benziyor dedim, sakız aynen.
Güzel ama hoşuma gitti. Evet güzel. Bunu alabilirsiniz.
Şıp sevdi ya. Şıp sevdi abi.
Şu diğerini
Alabilirsiniz diyoruz ama fiyatını bilmiyoruz abi. Direkt sipariş verdik.
buna bakacağız.
Eyvah sıkıntı.
Diğerini çok merak ettim ya.
Bir bakın ona göre alın yani. Mekanın adı ne ya? Biz mekanın adını da söylemedik ki. The Cups arkadaşlar. Özlüce'de The Cups'tayız. Hangisini tercih ederdin? He, en son mu söyleyelim?
O babalı olan mı?
En son söyleyeceğim.
Sakızlı olan mı?
En son söyleyelim hangisi tercih edeceğimizi.
Gözüküyor güzel aslında.
Şimdi bu gerçekten annemin yaptığı gibi.
Ben alırım ya bunu. Aynen. Anne kompostosu gibi.
O yüzden şu sakız tadı garip geldi bana ve sakızı seçerdim muhtemelen. İkisini de alabilirdim bu arada.
Olabilir.
Ben ekşi tadı da seviyorum.
Olabilir.
Ekşi jelibonu da seviyorum. Ekşi jelibon tadı var bunda. Ekşili, tatlı ekşi jelibon var ya.
Soğuk.
Ne yapıyoruz biz? Sanki biz gurmeyiz anasını satayım.
Aga.
Allah'ım yarabbim.
Meraklı ya.
Anne kompostosu.
Aynen he. Anne kompozu. Verdiği bilgiye bak.
Ay.
<laughs> Sıfır teori.
O kadar genel kültür ve bilim içeriği.
<laughs> Bu anne kompozu, bu da sakız tadı. Sıfır teori gerçekten.
<laughs> Adını bilmiyoruz yani. Ne olduğunu bilmiyoruz. Herhangi bir fikrimiz yok. Aga bu ne ya?
Bu ne yani?
Berbat bir daha. Ya güzel güzel ama güzel.
Aga ben bunu içeceğim ama.
<laughs> Gelmiyor. Ha? <laughs> Boğazına çek. Bunun dibindekiler arkadaşlar. Bunlarmış.
Mermi gibi sap.
Gerçekten mermi gibi saplı.
Yani doğmandaki bir amaç var. Hani şu denmiş ya, sahildeki bir kumu çıkartırsan, hani şimdi sahilde milyarlarca kum tanesi var. Birini çıkartırsan artık o kumsuz bir sahil olacak. Yani o kum olmadan, hani o kum olmadan o sahil olacak ama o kumsuz bir sahil olacak. Velhasıl işte hani adam şunu diyor.
Aslında herkesin keşfedemediği bir yeteneği var diyebilir miyiz?
Aynen öyle. Kesinlikle abi. Hani Ben mesela şununla gocunan bir insandım. Hani hep şu derler ya bak komşunun çocuğu, akraban, eşin, dostun, abin, ablan. Hani abini yapmak zorunda. Baban şu oldu sen de şu ol. Pilot ol, hani çok uçuk hedefler koyarız hayatta. Hani mekanik hedefler koyarız. Hani bir şey, bir kalıp, yani bir kalıp oluruz. O kalıba giyme, dolmaya çalışırız. Halbuki abi kendi kalıbını oluşturursan, kendine güzel bir yol, güzel bir şey hedef koyarsan, çok uçuk hedefler değil bu. Adım adım hedefler. Yani 20 yıllık hani hedefim şu şey değil. Ufak ufak mesela. Kendi atacağın ufak adımları belirlersen, kendi olman gereken insanı oynarsan muhteşem bir insan oluyorsun abi. Zengin karakterli bir insan olmak çok önemli. Hani her pilot olan insan bu olamıyor bence. Hani pilot olmayı istiyorsa ve pilot olursa çok güzel. Ama sadece kalıba giydir, yani bir kalıba, yani pilot olursam saygın bir insan olurum. Zengin bir insan olurum. Hani birinden gördüğü, özendiği için olursa bu o insana yakışmayacak. Zamanla artık sırıtacak bir şey haline geliyor.
Şey diyorlar ya mesela yeni biriyle tanıştığında hani neler yapıyorsun dediğinde ilk söyledikleri şey genelde meslekleri olur. Ne kadar ne kadar yanlış diyor aslında.
Aynen.
Neler yapıyorsun sorusu ben bir mühendisim, ben bir doktorum olmamalı diyor.
Değil mi?
İyi bir abiyim, iyi bir arkadaşım.
İnanmayın. İnanmayın. Külliyen yalan. Hepsi hayata Türkiye'de bunları uygulayabiliyor musun?
Yakup da hayatını çok iyi lanse.
Bir dakika, Türkiye'de bunu uygulayabiliyor musun? Onu anlat.
Türkiye'de bunu uygulayabiliyor
Hayır.
Ama sen de inanmazsan, o inanmazsa ülkenin geleceği
mu?
Şaka şaka inanın.
<laughs> senin gibiler yüzünden.
Hepsi doğru.
<laughs>
Bilerek seçtik onu. <laughs> Öyle
Bu şey,
Hayır, şey icabı.
birisi seçildi.
kötü karakter iyi.
Kurgu icabı, aynen. Kurgu icabı, aynen.
Senaryo icabı.
<laughs>
Velhasıl Nietzsche'nin bir sözüyle kapatmak istiyorum. Nietzsche ne demiş? Hedefine yürüyen insanlar hedefine doğru yürümezler. Onlara iyi bakın. Onlar hedeflerine doğru dans ederler. Dans ederek giderler.
Aa, bravo.
Güzel. Güzel. Sigara.
Teşekkür ederiz sohbetin için.
Yani şimdi yakmazsa olmaz.
Aynen. Şimdi oto yıkamaya gidiyoruz.
Bir şey söyleyeceğim ama. Ne yapalım oto yıkamaya gidip?
Abiye özür dileyeceğiz abi.
Niye?
Özür dileriz.
Hakkında ön yargılı davrandığımız için değil mi?
Arabayı yıkattığımız için sana. Ha ya da aynen.
Adamdan çünkü şikayetçi olacağımızı düşünüyordum. Adam iyi yaklaştı.
Ya ben de Allah'a emanet.
Bir çorba içmek istiyorum. He. Şey kahvaltıda çorba mı içiyorsun diyenler olacaktır. Evet. Bir diğer getirdiğim yemek de biber dolmasıydı. Ama ben dün gece bunu yedim hepsini. Bir tane kaldı. Ve annemden ben bunu dün aldım. Yani getirdiğim şeyleri hemen yeme özelliğimi söylemiştim. Yine öyle yaptım.
İlk mülakat tecrübem bence ilk olmasına rağmen harika geçti.
Esas marjinallik daha gelmedi bile. Tam bu esnada.
Sordukları sorulara gayet hazır bir şekilde girmiştim ki o yüzden 4 gün vermişlerdi bana mülakat için. 4 gün içerisinde firmanın web sitesinden firmanın bütün sertifikasyonlarını, bütün anlaşmalarını, hangi işlerle ilgilendiğini, hangi firmalarla çalıştığıyla ilgili, hangi ülkelerde, müdürleri kim, yöneticisi kim gibi şeyleri, yöneticisi kim, yani yöneticisi kim derken yöneticisinin kim olduğunu araştırdım. <laughs> Durup dururken küfür ettik adama da. Başvurduğum alanda hangi işleri yaptıklarına baktım. Bir üst mülakata geçeceğim. Orada da yüz yüze yöneticileri Alman olduğu için onlarla İngilizce bir mülakata gireceğimi söyledi. Eğer uygun olursam. Haftaya onun için haber bekliyorum. Ben şimdi dışarı çıkıyorum arkadaşlar. Bu videonun da burada sonuna geliyoruz. Kafeye gitmem lazım. Haftaya umarım güzel haberler alırız. Bir sonraki vlogda tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.